Herkese merhaba. Bu videoda aralarına sonradan katılsam da sanki hep onlarla birlikteymişim gibi hissettiren, zaman zaman sinirlenip öfkelensem de her birini ayrı ayrı sevdiğim canım arkadaşlarımdan
İnşallah Fen Lisesi'ne gider. Ahmet videomuzu alıyor. Teşekkür ederim.
Yönden çekiyor.
Özleyeceğim sizi ya. Ben sizi mezun edemem ama.
Hocam bırakmayacağız.
ve az önceki videoda da gördüğünüz gibi fazlasıyla değer verdiklerini hissettiren canım öğretmenlerimden bahsedeceğim. Ortaokul bana çok güzel dostluklar, hiç unutmayacağım anılar ve fazlasıyla tecrübe kazandırdı. 8. sınıf ise emek, fedakarlık, hüzün, sevinç, hırs, öfke, sinir gibi kavramların ne demek olduğunu anlattı. Aslında söyleyecek daha fazla söz olsa da Teslime, Hira, Azra, Miray ve daha birçok ismi kalbimin bir köşesine yazıp hiç unutmamak adına bu dönemi kapatıyorum.